Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bereketi de evlerinize dolsun. Dolsun taşmasın. Artsın eksilmesin. Rabbimin rızkı çok arkadaşlar. İsteyelim Allah'tan, Allah verir. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım Allah'tan izleyici arkadaşlarımın hepsi iyidirler, mutludurlar, huzurlu ve bereketlidirler arkadaşlar. Ben bugün kıymalı, havuçlu, patatesli bir ıspanak yemeğim var. Onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Yar ve yardımcınız olsun. Bizi üzenleri de Allah ıslah etsin. Başka hiçbir şey demiyorum. Çünkü yakışmaz bana. Bana yakışmaz. Karşıdakine kötü demek yakışmaz. Allah'ın zoruna gider arkadaşlar. Ben tarifime geçelim. Hepinizi seviyorum. Şöyle arkadaşlar. İki leğen ıspanak. Biri burada. Biri de burada suyun içinde. Önce birkaç suyu yıkadım. Aldım. Pırıl pırıl oldu. Gıcır gıcır. Bunlar burada biraz daha ısla, suda beklesin arkadaşlar. Ben e, soğanını, kıymasını kavurayım. Şöyle malzemelerim sırasıyla sayayım. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ. Onu aldım tencerenin içerisine. dört yüz gram kıyma. Onu da aldım. Kıyma önce biraz kavrulsun. Sonra e, malzemelerini ilave yapacağım. Bir büyük baş soğan. Bir büyük baş havuç. İki orta patates. Rendeledim onları. Bir başta sarımsak. Sarımsağı da kıymayla koydum. O da kavrulsun. Kıyma, sarımsak ne kadar kavrulursa yemeğin içinde o kadar güzel olur. Bunu güzelce kavurayım. Şöyle salçası da bir dolu kaşık da salçam var. Tuzum var. Bir de pul biberim var arkadaşlar. Malzemeleri bu kadar. Çok az da tereyağı koyacağım. Çok az. Bir kokusu sinsin. Güzel bir aroma versin. Şimdi kıyma olduğu için tereyağı çok az ilave yapacağım. Onu da gösteririm size ne kadar koyacağımı. Önce kıymam kavrulsun.
Kıyma iyice kavruldu. Çıtır çıtır ediyor. Şimdi soğanlarını içerisine aldım. Kıyma, soğan, sarımsak iyice kavrulsun. Çok az da pirinç koyacağım. Bulgur koymayacağım bu sefer. Pirinçli yapacağım. Pirinç de çok ıspanağa yakışıyor. Şöyle kapağını kapatayım. Ben ıspanakları iyice yıkayayım bir daha. Ispanakları bir su daha yine yıkadım. Ee, suyu şeffaf olana kadar, bir de taş olmasın arkadaşlar. Şöyle ben içinden alıyorum. İçinden alırsanız siz de e, e, taşı tabanında, kumu, toprağı tabanında kalır. Çünkü ıspanak biliyorsunuz e, topraklı, taşlı bir sebze olduğu için. Şöyle direkt içine süzmeyin. Süzerseniz bunun tabanındaki taş, kum ıspanağa bulaşır. Onun için elinizle yüzünden alın veya süzgeçle alın. Nasıl yaparsanız. Bakın dupduru suyu oldu. Bunu bir daha birkaç su daha yıkasam yeterli. Bir ıspanağı ben altı yedi defa yıkıyorum. Bu benim ıspanak leğenlerim. Kıyması, soğanı falan kavruldu. Şimdi salçasını da içerisine alayım. Bir buçuk kaşık da salça aldım içerisine. Bir kaşık dedim ama biraz ıspanağım çok olduğu için bir buçuk kaşık koydum. Salçayı da iyice kavurayım. Şu havuçlar da kavrulsun. Patates de. Bunların hepsini birlikte kavurayım. Sonra ıspanağı içerisine alacağım.
Patatesle havuç da çok yakışıyor. Deneyin arkadaşlar. Fazla koymayın. Benim üç kilo ıspanak. Birer tane koydum. İki patates koydum ama biri küçüktü. Siz yarımşar koyabilirsiniz. Bir küçük patates, bir küçük havuç. Benim havuç büyüktü. Şöyle iki baharat kaşığı tuz atayım. İki baharat da ıspanağın üzerinden atacağım ki ıspanak çabuk sönsün. Bu iyice kavrulsun. Malzemeler kavruldu. Şimdi ıspanağı, ıspanağı da içerisine alayım. Ispanağım çok olduğu için biraz bu sönsün. Sonra kalan bir süzgeç daha var. Onu da içerisine alacağım. Şöyle bir kaşık da tuz serptim. Bunun kapağını kapatayım. Bu biraz yumuşasın. Kalan ıspanağı öyle içerisine alacağım. Kalan ıspanağı da içerisine alıyorum. Benim ıspanağım çok arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Benim ıspanak üç kilo. Siz yarım kilodan, bir kilodan yapabilirsiniz. Benim burası iş yeri olduğu için benim ıspanağım çok. Ispanağın kapağını örttüm. Burada bu terlesin. Ben şuradan toplayayım. Şimdi içerisine bir çay bardağı da pirinç ilave yapacağım. Biraz ıspanak pişsin. Ispanak suyunu saldı. Şimdi ben buna biraz e, bir çay bardağı pirinç yıkayayım, içerisine alayım. Göstermedim size. Bir çay bardağı pirinci de yıkadım, içerisine aldım. Şöyle karıştırmayacağım, üzerinde pişsin.
Şimdi şöyle bir harmanlayayım. Altını kısacağım, kısık ateşte pişsin. Yemek ne kadar kısık ateşte pişerse o yemek o kadar tadı güzel olur. Harlı ateşte haşlanmış gibi olur. Ama kısık ateşte özleşir, tadı güzel olur. Şöyle altını kıstım. En az bir on dakika kısık ateşte kaynasın. Zaten ıspanak sebzeler çok böyle ezilmesin pişerken, canlı canlı dursun. Çünkü canlı durması sebzenin iyi olur. Çok böyle hamur gibi olursa onun tadı bile güzel olmaz. Onun için biraz sebze dediğin çok ezilmeyecek arkadaşlar. Kısık ateşte pişecek. Tadı hem güzel olur hem de özleşir. Şöyle bir dolu kaşık da biber. Peki bitmiş biber. Hemen hemen olmak üzere. Özleşmiş. on dakika daha pişti. Ispanak yemeğim oldu, tamam. Tam istediğim ayarda pişti. Şöyle altını kapattım. Servisimi de yapayım. Üzerine yoğurt koymayacağım. Çünkü sıcak olduğu için kesilmesin yoğurt. Ayrıca hemen yanında servis yapacağım. Yoğurdunu da koydum, hazırladım buraya arkadaşlar. Bakın. Yemyeşil pişti. Kanalımda kalırsanız, sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Songül şefinize destek verirseniz e, çok sevinirim arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, bereketli, huzurlu günleri geçirin arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.